Sürülen şahıs elindeki pompalı tüfekle polislere teslim oldu.
Sakin ol, tamam.
Şahin, böyle konuşalım. Ne derdin varsa ben halledeceğim. Söz veriyorum sana.
Şahin bak beni dinle. Bak ben seni dinliyorum, sen de beni dinleyeceksin.
Uzun süre dil döktüler. İkna çabaları iki komşusunu rehin alan Şahin D içindi.
Ne oldu oğlum? Bir anlat bakayım, sıkıntı ne? Sen benimle konuş. Öbürlerini boş ver. Yanındakiler zaten senin yanında.
Rehine krizinin adresi Gaziantep'ti. Merkez Şahinbey ilçesinde yaşayan 35 yaşındaki Şahin D, iddiaya göre madde bağımlısıydı. İki kişiyi bir garajda silahla rehin aldı. Olay yerine hemen polis ekipleri ve adamın abisi gitti. Şahin D'yi ikna etmek için bir de psikolog götürüldü.
Ne oldu oğlum? Bir anlat bakayım, sıkıntı ne? Sen benimle konuş. Öbürlerini boş ver. Yanındakiler zaten senin yanında.
Psikolog uzun süre ter döktü. Bir saatin ardından da eli silahlı şahıs ikna edildi. Pompalı tüfekle teslim oldu. Rehin alınan iki kişi ise serbest kaldı. Rehine krizi kan dökülmeden sona erdi.